Tekrar merhaba arkadaşlar, Kerim'in günlüklerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel videolar çekeceğiz. Çok güzel zamanlar geçireceğiz. İlk önce bir dişimi fırçalamakla başlayayım. Sabah videoyu çekeceğim diye heyecanlandım. Arkadaşlar dişim çıktı. Sallanıyordu. Sonra çıkardım.
Ha.
Arkadaşlar bir gün videoya kafa, kafa atarak gelesim geldi. Nasıl oldu? Hiç anlamadım. Bu ne?
Kim?
Aman. Allah en sinir olduğum şey ya. Sırf seni hiç hoşlanmıyorum. Arkadaşlar bu akşam ben bir videomda sineği yakalamıştım. Ondan sonra suya, suya soktum onu. Suda öldü. Lan siktir git lan. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Özür dilerim.
Hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar bugün konuya gidecektim, kenara kaldım.
Bilmiyorum. Ha, arka taraftan geçtim şimdi. Gel alandayım.
Tüh. Kenya'ya gidecektik, Konya'da. Mal Nurullah, Mal Nurullah. Aklıma, aklıma şey geldi, Recep İvedik. Kal Nurullah, Mal Nurullah. Arkadaşlar, hani güzel özen gösteririm kendime. Saçlarımı ayda iki kez saçlarımı ayda iki kez tabii ki de tararım. Şunu, şu kılları bir sökelim. Çünkü dün akşam yıkandım. Pislenmemi istemiyorum. Çünkü gene yıkanırım diyorum. Arkadaşlar bir de sıcak sudan hiç hoşlanmam. Sıcaktayız. Annem bile beni soğuk suyla yıkıyor. Ay sıcak suyla yıkıyor. Konya'ya gittik. Kenya'da kaldık. Saçımı ıslattım. Şöyle bir etrafı daldırayım. Arkadaşlar babam bana bir tane fotoğraf attı. Çok güzel. Şunu şöyle yapıyorum. Arkadaşlar saçım güzel oluyor yalnız. Tamamdır. Nasıl olur? Konya'ya gittik. Ablamın şurada bir tane aleti vardı. Parmak yapacak.
Onun bir tane eşyası vardı arkadaşlar. Onu aramaya onu onu attım. Ablam atmış galiba onu. Olsun arkadaşlar. Saçım lazım. Daha yapacak çok şey var. Hmm. Saçımı falan yıkayacağım. Şuradan şampuan alayım. Şampuan var mı? Bit bitmiş mi? Var mı? Bir var. İşte git. Hadi Allah'ım. Allah'ım. Annem. Arkadaşlar. Şimdi annem gelsin.